Bu bölgede 170 bin metrekare alan, 17 hektar. 17 hektara yapılacak iki etaba ayrıldı. Birinci etabı 67 dönüm, yani 6.7 hektar. İkinci etabı da bundan çıkarsak 103 dönüm ediyor. 10 hektarın biraz fazlası. Yapılan tüm konut ve tüm iş yerleri münhasıran buradaki mülk sahiplerine verecek. Yani dışarıya hiç kimseye bir şey satılmayacak. Bir şey satılmadığı için de bir rant bir başka yerine gidemeyecek, bir başkasına verilmeyecek. Buradan elde edilen tüm rant oradaki mülk sahiplerinin, hak sahiplerinin olacak. Burada biz bir konut yapacağız. İnsanlara arzu ediyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımızın da arzusu bu, bizim de arzumuz bu. Yoğunluk makul bir seviyede olsun. Karaman Mahallesi gibi efendim 12 kat olsun, 4 emsal, 5 emsal olsun, İnsanlar nefes alamasın, araba park edecek yer bulamasın, çocuklar çıkıp oynayamasın, 3 gün sonra malını mülkünü yok vakasını satıp gitsin değil. Burası Afyonkarahisar'ın en kıymetli, en değerli alanı. Burayı öyle bir düzenleyelim, öyle bir güzel yapalım ki 1 liralık mal varlıkları 5 lira, 10 lira olsun. Çok kıymetlensin ama bunun dönüşümü için de bir bedel gerekiyor. Bu bedeli arsalarının düşük değerle tespit edildiğini söylediler. Dinledik kardeşlerimizi. Onların itirazlarını, taleplerini alacağız. Bugün biz toplantıdan sonra 2 saati aşkın bir sürece tekrar bir araya geldik. Bakanlık yetkilileriyle, belediye yetkilileriyle. Şunu arz ettik. Bak oradaki genel müdür arkadaşlarımıza söyledik. Sayın Bakanımızdan haftaya randevu alıp gideceğiz. Gerekiyorsa ihaleyi bir ay erteleyelim. Bir ay sonra yapalım. Yani acelemiz yok. Sonuçta 8 yıl önce başlanmış bir iş. Hemşehrilerimizin gönül rızasıyla anlaşarak yapalım. Çok büyük kısmı dinledikten sonra vicdan sahibi insanlar hepsi geldi ki evet bu projeyi mutlaka yapmalısınız. Harika bir proje olmuş. Ama biz mağdur olmayalım. Biz zarar görmeyelim. Biz de bunların bu taleplerini haklı ve mantıklı gördük. O talepleri alacağız. Bir eksik değerlendirme varsa onları gidertilerek bu sorunu çözeceğiz. Yani burada bir tek zararlı varsa o da devlet. Yani biz devletin kesesinden ilaveten 200-300 milyon gibi bir para çıkacak ve bu bölgedeki hemşehrilerimize gelecek. Yani o binalar aynı binadan daha az sayıda insanlara bina vereceksiniz. Ve onları sıfır yenileyeceksiniz. Hangi parayla? Buradan ürettiğiniz bir şeyi hiçbir yere satmayacaksınız. Dışarıya satmayacaksınız.
Kasadan bir para çıkması lazım devlet için.
Kasadan bir para çıkması. Nereden çıkacak bu para? Milletten çıkacak.
Ve lütfen şunu bilsin hemşehrilerimiz, onların haklarını biz asla kimseye zayi ettirmeyiz. Ama emlakçılık yaparak oradan gayrimenkul toplayayım, buradan işte 4 emsal, 5 emsalli yer yapayım, burayı bırakınız siz, biz yapalım, biz satarız, biz sizden daha akıllıyız, biz daha çok para kazanırız diyecek kişilere Afyon'un o tarihi alanlarını perişan ettirmeye hakkı yok kimsenin.
O zaman çok küçük şunu söyleyeyim. Bir toplantı daha olacak. Hatta birkaç kez yani yine görüş olacaktır.
Olabilir bunlar. Yani oradaki arkadaşlarımız şimdi ofis daha yetkin insanlarla takviye edilecek, daha fazla bilgilendirilecek. Rakamlar, tabii net rakamlar ihale olunca çıkar ama hiç olmazsa muhtemel rakamları herkes bilecek ki ona göre sürecelim. Her bir hemşehrimiz için 1000 TL kira yardımı yapacağız. Yani şu anki durduğu yerden çok daha iyi bir yere kiralayıp oraya taşınabilecek ve o zararı vesaire de olmayacak. Küçükçobanlı maalesef orası mera alanı ve mera kısmında da Tarım Bakanlığımız çok katı. Yani onları da kendi açısından haklı görüyoruz. Mera alanları azalırsa biz hayvanları nerede besleyeceğiz?
Nerede otlatacağız? Evet.
Bu ülkenin gıda ihtiyacını nasıl da karşılayacağız diyorlar. Oradaki hemşehrilerimiz şunu bilsin. Biz Gökçe Mahallesi'nde de değişik yerlerde de geçen gün çalıştık. İnas sırtlarında da farklı yerler tespit ettik. Belediyemiz bunları açıklar. Sonuçta belediyemizin görevi olduğu için. Bu hemşehrilerimiz %100 sorunlarını çözeceğiz ama sabırlı olsunlar. Belki orada hepsi orada olmayabilir ama oraya yakın bölgeleri bulduk. Bir şekilde çözeceğiz sorunu. Valimiz de Afyonkarahisar'ın gerçekten çok gayretli, çok çalışkan, çok yetenekli bir valimiz var ve çok ciddi bir uyumla çalışıyoruz. Bu konuyu konuştuk Sayın Valimizle. Sandıklı'nın fiyatlarını getirtmiş, Afjet'in fiyatlarını getirtmiş, kıyaslamış. Yani %50 indirim olduğu halde Sandıklı'nın fiyatları daha fazla Afyon'daki Afjet'te ısıtma bedelleri. O sebeple yani dedi ben de bu mantıktan girdim, indirim yapalım, yapmamız gerekir diye. Dün MTA Genel Müdürümüz buradaydı. Bütün heyet, biliyorsunuz biz kanun çıkarttık. Afyonkarahisar oteller için MTA Genel Müdürümüzle konuştuk. Sayın Bakanımız, Allah razı olsun, Enerji Bakanımız yetkilendirdi ve otellerimizin talepleri doğrultusunda yeni su fiyatlarını vesaire belirlenecek tebliği burada dün belirledik. Bugün de çalıştı arkadaşlarımız. Orada şunu gördüm. Afyon'daki sıcak su kaynakları da çok sınırsız değil. İnanılmaz derecede büyüyen seralarla birlikte su sıcaklığında azalmalar başlıyor. Biz reenjeksiyonu düzgün yapmazsak, bu işi düzgün yürütmezsek 10 sene sonra sıkıntı yaşarız.
Geleceği sıkıntı.
Çok akıllı yönetmemiz lazım, çok doğru hareket etmemiz lazım. Popülizme kaçmadan bu şehrin geleceklerini 100 yılını düşünmemiz lazım.